Evet sevgili gençler, ben biyoloji öğretmeni Ali Erzincanlıoğlu. Bugün size dokularla ilgili soruları çözeceğim. Evet, birinci soruya baktığımız zaman epitel dokunun görevleri içerisinde verilenlerden hangileri bulunur demiş. Sevgili gençler, epitel doku kendi arasında üçe ayrılıyor. Örtü epiteli, salgı epiteli ve duyu epiteli olmak üzere. Epitel doku özellikle salgılama görevi vardır. Egzokrin bezler vardır. Ter, gözyaşı gibi bu görevi içerisinde. Koruma görevi zaten örtü epiteli sevgili gençler vücudumuzun içini ve dışını astarlayan, koruma görevi yapan dokular arasındadır. Başka dokulara dönüşme bunun özelliği değildir. Burada doğru cevap B seçeneği olacak. İkinci soruya bakıyoruz. Biraz temizlik yapalım. Salgı epitel doku çeşitlerinden olan endokrin bezlere aşağıdakilerden hangisi örnek olamaz? Sevgili gençler, endokrin bez demek salgılarını bir kanal olmadan direkt kana veren bezlere endokrin bezler deniyor. Dikkatlice baktığımızda hipofiz bezi hormon salgılayan bezlerdendir. Tiroid bezi tiroksin hormonu salgılar. Paratiroid bezi parathormon salgılar. Böbrek üstü bezleri de adrenalin, noradrenalin gibi hormonları salgılıyor. Burada ovaryum bezi sevgili gençler bir hormonal bez, yani endokrin bez değildir. Doğru cevap B seçeneği olacak sevgili gençler. Üçüncü soruya baktığımız zaman biraz temizlik yapalım. Kan damarlarının iç yüzeyini kaplayan epitel örtü hücre tipi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar, atar damarların, toplar damarların ve kılcal damarların içerisini örten doku tek katlı yassı epiteldir. Doğru cevap A seçeneği olacak. Dördüncü soruya baktığımızda deriyi oluşturan çok katlı epitel örtü içerisinde verilen epitel hücre çeşitlerinden hangisi bulunur? Sevgili gençler, çok katlı epitelde yassı epitel, kübik epitel ve silindirik epitel, yani bütün epiteller bulunuyor arkadaşlar. Burada doğru cevap E seçeneği olacak. Beşinci soruya bakıyoruz. Yaşlanan bir insanda gençlik dönemine göre aşağıdakilerden hangisi kemik dokuda farklılık göstermez demiş. Arkadaşlar biliyorsunuz kemik sertliği yaşlandıkça artar. Kemiklerin kırılganlık oranı yaşlandıkça artar. Kolajen madde miktarı protein miktarıyla doğru orantılıdır, azalır. Mitoz bölünme hızı azalır. Fakat DNA şifre dizilimi ömrü boyunca kişinin aynıdır. Burada doğru cevap D seçeneği olacak.
Altıncı soruya bakıyoruz. Bağ dokudan farklılaşarak bazı dokular oluşur. Bu dokular içerisinde aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Sevgili gençler, bağ dokudan özellikle baktığımız zaman kas doku bağ dokudan oluşmuyor. Hayvansal dokulardan ana doku kas dokuyu oluşturuyor. Burada doğru cevap B seçeneği olacak. Evet, diğer soruya geçiyoruz. Bağ dokunun görevleri içerisinde aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Doku kaybını önleme bulunur. Kanın damar içerisinde pıhtılaşmasını önleyen madde, yani heparin maddesi yine bağ dokunun görevleri arasındadır. Bölünme özelliğini kaybeden dokulara bölünme özelliği kazandırma, böyle bir özelliği bağ dokunun yoktur. C seçeneği doğru cevap olacak arkadaşlar. 8. soruya bakıyoruz. Kıkırdak dokusunun özellikleri verilenlerden hangileri olabilir? Kılcal damar içermeme, evet. Hücrelerinin kapsüllü olmaması, evet. Kemik dokuya dönüşebilme, evet. Kalsiyum biriktiği zaman kemik dokuya dönüşebiliyor. Burada doğru cevap E seçeneği olacak. 9. soruya bakıyoruz. Kemik dokuyu oluşturan sert ve süngerimsi kemik doku için aşağıdakilerden hangisi ortaktır? Her ikisinde de ortak olan arkadaşlar Volkmann kanalı olacak. Doğru cevap E seçeneği olacak. 10. soruya baktığımız zaman kan dokusunun görevleri içerisinde aşağıdakilerden hangisi bulunmaz demiş. Solunum gazlarını taşımak, evet, O2, CO2 gibi doğru. Kanın pıhtılaşmasına görev almak, evet doğru. Azotlu boşaltım artıkları taşımak, evet doğru. Savunmada görev almak, evet doğru. Sindirim enzimlerini taşımak sevgili gençler kan dokunun görevi değildir. E seçeneği doğru cevap olacak. 11. soruya baktığımız zaman yağ dokunun görevleri içerisinde verilenlerden hangileri bulunur? İzolasyon, evet, yani sıcağa soğuğa karşı koruma bulunur. Enerji verme, evet, ikinci dereceli enerji kaynağıdır. Yapıya katılma, evet arkadaşlar yağ dokunun görevleri arasındadır. E seçeneği doğru olacak. 12. soruya bakıyoruz. Sinir hücrelerine yardımcı glia hücrelerinin görevleri içerisinde aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Beyin omurilik sıvısını üretme bulunur. Nöronları kan basıncına karşı koruma bulunur. Zararlı hücreleri fagosite etme bulunur. Aksonu koruma bulunur. Nöronlarda ATP üretme glia hücrelerinin görevi değil, mitokondrinin görevidir. Doğru cevap E seçeneği olacak arkadaşlar.
Evet, 13. soruya bakıyoruz. Kalp kası verilenlerden hangileri yönüyle düz kaslara benzerlik gösterir? İstemsiz çalışma yönüyle düz kaslara benzerlik gösterir. Bantlaşma göstermesi çizgili kaslara benzer özelliğidir. Hücre merkezinde çekirdek içerme bu düz kaslara benzer özelliğidir. Doğru cevap C seçeneği olacak.